Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza tekrardan başladık. Bakalım bugünkü canlı yayında Toy Box'tan neler çıkacak. Birazdan açmaya başlıyoruz. Bakalım bu akşamki Toy Box'lardan neler çıkacak. Şöyle beş paket Toy Box'umuz var. <clears throat> Bakalım neler çıkacak. Birazdan açmaya başlıyoruz Toy Box'ları. Daha önce çıkan oyuncakların bazıları burada. Tabii ki en güzeli şu hesap makinesi. Benim en sevdiğim. Bakalım bunlardan neler çıkacak. Şöyle Toy Box'ları yavaş yavaş açmaya başlayacağız. Arkadaşlar bu arada yayını beğenirseniz daha fazla insana hitap edebiliriz. Canım kendim çok güzel ya. Teşekkür ederiz. Şöyle açmaya başlıyoruz arkadaşlar. beş paket açacağız bu akşam. beş paket üçlü Toy Box var. Çok güzel oyuncaklar çıkıyor içinden. Bakalım bu akşam neler çıkacak. Şöyle yayın biraz daha kalabalıklaştığı zaman başlıyoruz arkadaşlar. Yayına beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle üçlü Toy Box'ta başlayalım. Açalım bakalım ne çıkacak. Şöyle üç tane paketimiz çıktı içinden. Yeşil, mavi, pembe. Yeşil, mavi, pembe. Yeşille başlayalım arkadaşlar. Bakalım yeşilin içinde ne çıkacak. Yeşil kutunun içinde ne çıkacak? Bakalım içinden neler çıkıyor. İlk kez böyle bir şeye denk geldi. Bakın arkadaşlar. Kırmızı çizgi var. Herhalde yeşilden sonra kırmızı kutu çıkıyordu. Onun rengi buraya geçmiş. Yeşille başlıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar bu arada yayını beğenirseniz çok sevinirim. Etkileşim olursa daha fazla insan izleyebilir. Şöyle karikatürlü bir sakızımız çıktı. Bir tane de bana ver ya diyorsun. Nasıl vereyim kardeşim? Biraz uzaktasın. Şöyle pembe kutu var arkadaşlar. Taco ve Toy Boy. Taco ve Toy Boy. Bakalım içinden hangi oyuncak çıkacak. Bu arada yayını beğenirseniz çok sevinirim. Aa, çok güzel mavi ve beyaz renkte bir suluk çıktı. Çiçek sulamak için. Azerbaycan'dasın. O bir de bayağı uzaktasın yani. Azerbaycan bu arada bizim can kardeşimizdir tabii ki. Azerbaycan'ı çok seviyoruz. Şöyle bir oyuncak çıktı arkadaşlar. Bunun için hani su koyulup da çiçekler sulanıyor gibi göstermişler. Narin Güler selam, hoş geldin. Su koyup sulanıyor gibi göstermişler ama çok küçük haznesi var. Böyle şirin bir oyuncak çıktı arkadaşlar. Diğer renkte devam edeceğiz. Bu arada yayını beğenenlere teşekkür ediyorum. Beğenen bir kişi vardı, o da geriye çekti beğeniyi. Canın sağ olsun. Hemen diğer renkte gidiyoruz. Şöyle mavi ve pembe var. Hangi rengi açalım arkadaşlar ilk önce? Mavi mi pembe mi? Pembe. İlk yazanı açıyorum hemen. Pembeyi açıyorum. Canım kendim F F G. Hemen açıyoruz senin istediğin rengi, pembeyi. Bakalım içinden ne çıkacak. Arkadaşlar daha önce en sevdiğim çıkan oyuncaklardan biri burada. Toybox'un hesap makinesi. İkinci ses kayıt cihazı. Bunu da çok seviyorum. Üçüncü de şöyle bir dünya çıktı. Gördüğünüz gibi yirmi dört yirmi beş tane var. Müzik kutusu. En sevdiğim oyuncaklar bunlar. Şöyle pembeyle devam ediyoruz. Yayını beğenenlere teşekkür ediyorum. Bir beğeni tekrar geri geldi. Çok teşekkürler. Şöyle karikatürlü bir sakızımız çıktı. Toy Boy var. Karikatürün üzerinde Toy Boy. Bu karikatürler de çok güzel. Film tadında. Şöyle kırmızı kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Pembe kutunun içinden kırmızı bir kutu çıktı. Pofi ve Subat yazıyor. Hemen açıyoruz. Bakalım hangi oyuncak çıkacak.
Arkadaşlar inanmıyorum. Az önceki oyuncağın aynısı çıktı. Ve rengi de aynı. Daha şimdi açtık. İkisi de aynı kutunun içinden çıkması iyi olmadı. Şöyle çiçek sulamak için. Diğerinden de aynı oyuncak çıkarsa yok artık diyeceğim. Bakalım diğerinden ne çıkacak. Çünkü üçlü kutuda normalde farklı farklı oyuncaklar çıkması lazım. Mavi açıyoruz. Maviden böyle bir biraz ses geliyor. Ali Gök T S T S mavi demiş ikisi de. Evet, mavi açıyoruz arkadaşlar. Mavinin ambalajı da böyle tam kapanmamış. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Bu arada yayına beğeni atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Hemen açıyoruz. Şöyle bir karikatürlü sakızımız tekrardan. Pembe kutu çıktı mavinin içinde. Şöyle. Maggie ve Suno yazıyor. Hemen açıyoruz bakalım ne çıkacak. Evet. Zarlı bir sihir, sihirli oyuncak çıktı. Zarlı. Şöyle hemen göstereyim. Şu etiketini de yapıştıralım. Toybox yazısını. Toybox yapıs-, yazısını yapıştırdık. Bakın arkadaşlar, zar burada iki. Görüyorsunuz. Bu tarafa döndürdüğüm zaman altı oldu. Görüyorsunuz. Tekrar bu tarafa döndürüyorum. iki. Yasemin Emekçi abi hesap makinesini bana versene. Kardeşim bir tane var. Numunelik var. Onun için bunu veremem. Ama ikincisi çıkarsa verebiliriz. İkinci hesap makinesi çıkarsa verebiliriz. Hemen diğer paketlerle devam edeceğiz. Arkadaşlar şu, şu anda seksen altı kişi izliyor. Kimse yayını beğenmemiş. Benim de biraz modum düşüyor. Yayına beğeni gelmezse kapatacağım. Bunları da açmayacağım. Gerçekten canım sıkıldı. Yani yüz kırk dört kişi izliyor. Bir tane beğeni var. Çıkan oyuncaklar bunlar. Bir paketten bu çıktı arkadaşlar. Bir paketten sadece şu iki suluk ve şöyle zarlı şans oyunu çıktı. Şimdi diğer paketle devam ediyoruz.
Hangi paketi açalım? İçinde sarı olan var. Sarı olan bir tane paket var arkadaşlar. Diğerlerinin hiçbirinde sarı yok. Diğerlerinin üçü de aynı renkler. Kırmızı, yeşil, mavi. Sırası bile aynı. Sırası bile aynı. Bu mavi, pembe, sarı. Tek farklı olan bu. <clears throat> Yeşilli olanlardan mı açalım? Yoksa sarılı olanı mı açalım? Ali Gök yeşil demiş. Ali Gök yeşil dedi. Ali Gök kazandı. Yeşilli olanı açıyoruz. Bundan ses geliyor. Bundan ses gelmiyor. İki tanesinden ses gelmiyor. Bir tanesinden ses geliyor. Ses geleni mi açalım? Ses gelmeyeni mi açalım? Ses geleni mi? Ses gelmeyenleri mi? Sesli olanı açıyoruz arkadaşlar. Tamam. Herkes ses yazmış. Ses geleni daha çok yazıldığı için ses geleni açıyorum. Bakın. Yeşilin içinden ses geliyor. Kırmızının içinden de geliyor. Maviden gelmiyor. İki tanesinden ses geliyor arkadaşlar. Bakın. Maviden gelmiyor. Kırmızıdan geliyor. Yeşilden geliyor. Ses gelmeyenle başlayalım. Bakalım öbür ikisinden ses geliyor. Ses gelmeyeni açıyoruz arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak. Bu arada yayını beğenenlere çok teşekkür ediyorum. Beğenen elleriniz dert görmesin. Şöyle bir Toy Boy'un olduğu bir karikatürlü sakız çıktı. Hesap makinesi çıktı. Nebat N B H T D N T. Şöyle bir hesap makinesi bir tane çıktı arkadaşlar. Bir ses kayıt cihazımız çıktı. Bunlar en sevdiğimiz oyuncaklar. Bakalım şöyle ses çıkmıyor. Hemen açıyoruz. Ses çıkmayandan bakalım ne çıkacak. Evet, bundan daha önce çıktıydı. Kalpli yüzük çıktı arkadaşlar. Şöyle benim parmaklarım biraz büyük olduğu için şöyle takayım. Göstereyim. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle kapağı açılıyor. Kalp. İçine bir şey koy, resim koyabilirsiniz. Şu şekilde. Böyle bir oyuncak. Bu arada yayını beğenenlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Canlı yayınları ve yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Her gün yeni video atıyorum kanala. Kırmızıyı mı yeşili mi açalım arkadaşlar? Kırmızı yeşil. İkisinden de ses geliyor. Kırmızı mı yeşil mi? Şöyle bir anket yapalım mı? Kırmızı mı yeşil mi? Bakayım. Merak ediyorum.
Hangisi? Anketin adı hangisi? Kırmızı, yeşil. Bir dakikalık anket başladı. Bakalım. Anketimiz başladı arkadaşlar. Ankete oy verin. Hangisi dedik? Aha. Yanlışlıkla kapattım arkadaşlar. Hemen bir daha bir daha yazıyoruz. Hangisi? Bakalım kim kazanacak? Kırmızı, yeşil. Hangi rengi daha çok seviyorsunuz? Anket başladı. Anket başladı arkadaşlar. Hangisi anketi? Kırmızı. Şöyle kırmızı iyi paketlenememiş. Yeşil güzel paketlenmiş. Bakalım ankette şu an kırmızı yüzde altmış dört ile önde. Kırmızı mı yeşil mi? Tarafını seç. yüzde altmış dört ile kırmızı önde, yeşil yüzde otuz altı. Şimdi yüzde altmışa yüzde kırk oldu. Bunlardan ikisinden birini açacağız. İkisinden de ses geliyor. İkisinden de ses geliyor. İkisinde aynı oyuncak olabilir mi arkadaşlar sizce? yüzde elli altıya yüzde kırk dört şu an kafa kafaya gidiyor anket. Hangi rengi açalım anketi? Kafa kafaya gidiyor. yüzde elli altıya yüzde kırk dört. Arada birkaç oy var. Son otuz saniye arkadaşlar. otuz saniye sonra otuz saniye sonra anket hangisi kazanıyorsa açacağız. Evet. Arkadaşlar anketi sonlandırıyorum. on beş, on dört, on üç, son on saniye. Bakalım kim kazanacak. Şu an elli üçe kırk yedi o kadar yakın ki. Son beş saniye. yüzde elli elli arkadaşlar. dört, üç, iki, bir. Bir kişi oy verdiği zaman kapatacağım. yüzde elli elli çünkü şu an. Bir kişi oy verdiği zaman hangi renk açılmasını istiyorsa o kazanacak. Hemen anketi kapatacağım. Arkadaşlar bir oyla bir oyla yeşil kazandı. Kırmızı önde giderken yeşil kazandı arkadaşlar. Hemen yeşili açıyoruz. Son oyu kim verdiyse onun istediği oldu arkadaşlar. Yeşili açıyoruz. Bir oyla istediğini açtırdı. Karaca Kavaklı ben verdim diyor. Şu an senin istediğin oluyor. Yeşili açıyoruz. Şöyle bir karikatürlü sakızımız çıktı. Şöyle Maggie ve Suno. İçinden sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak.
İnanmıyorum. Bu akşam arkadaşlar aynı oyuncakları açıp duracağız herhalde. Bu akşam aynı oyuncakları açıp duracağız herhalde. Bakın az önce burada şöyle bir oyuncak açmıştık ya. Sihirli zar. Aynısı. Yani rengi bile aynı. Rengi bile aynı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Rengi bile aynı. Nasıl çalıştığını tekrar göstereyim. Bakın mesela burada dört var. Bu tarafa çevirdiğim zaman iki geliyor. Arada değişiyor. Bakalım kırmızıdan ne çıkacak? Birazdan pembeli sarılı veya yeşilli maviliyi mi açalım diye tekrardan bir oylama yapacağım size. Bu akşam bakın arkadaşlar. dört tane oyuncak açtık. iki tanesi bu çıktı. iki tanesi bu çıktı. Aynı. Bir tane şöyle farklı çıktı. Yani aynı oyuncaklar çıkıyor. Arka arkaya aynı oyuncaklar çıkıyor bu akşam. Ben de anlamadım. Şanssızız. Şöyle kırmızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada yayını beğenenlere çok teşekkür ediyorum. Yayını beğenenlere ve kanala abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız arkadaşlar canlı yayınları ve yeni atı, attığım videoları görebilirsiniz. Haberdar olabilirsiniz. Her gün yeni video yüklemeye çalışıyorum. Özellikle Toybox videosu. Şöyle tekrardan karikatürlü bir sakızımız çıktı. Mavi bir kutumuz var. Bonnie ve Gorgi. Hemen açıyoruz. Bunun da içinden ses çıkıyor. Bakalım aynı oyuncak çıkmaz inşallah. Hep aynı şeyler çıkıyor çünkü bu akşam. İnanmıyorum ya. Sizce ne çıkmış olabilir arkadaşlar? Arkadaşlar bu çöp, bu da sürpriz oyuncak vardı bunun içinde. Çöp kutusu şeklinde. Bunun içinden de daha önceki videolarımda var. Bunu açtım. İçinden oyuncak çıktı. Bu çöpün içinden oyuncak çıktı. Arkadaşlar bakın. Aynısı. Sihirli zar. Bu akşam üçüncüye çıkıyor. Bakın. Daha önce çıkanlardan da göstereyim size. Hemen yanımda oyuncak poşeti var. Bakın. Daha önce çıkan sihirli, sihirli zarlara bakın. Pembeleri. Bu akşam çıkanlar da bunlar. Yeşiller. Yani bu kadar bu oyuncaktan çok koymuşlar. Maalesef bu oyuncaktan çok var.
Çöp kutusu çok güzel. Arkadaşlar ben de çok severek aldım. Bunu kaleminizi kalem tıraşla açtıktan sonra bunun içine de atabilirsiniz. Benim hoşuma şunlar çok gidiyor. Şu gözlüğünü çıkarayım. Kuru kafa. Bu kuru kafalar da çok güzel arkadaşlar. Bundan iki tane aldım. Bunların videoları da uzun hal, uzun videolar da var. Yani short video değil de uzun video olarak da kanalda var. İzleyebilirsiniz. Bunlar gerçekten güzel. Şöyle arkadaşlar bunun sarılıyı istemişti arkadaş. Pembeliği istemişti bir kişi. Bunu açıyorum. Bunu açıyorum arkadaşlar. Artık ses çıksın istemiyorum. Çünkü ses çıktığı zaman bu zarlı oyuncaktan çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu zarlı oyuncaktan bir dünya var. Artık ses çıkmasını istemiyorum. Şu ses çıkmayandan devam ediyorum. Evet arkadaşlar bakın bu kuru kafalar gerçekten çok güzel. Karanlıkta da çok güzel ışık yapıyor. Bir de bunlar boyanabilir de herhalde. Ben boyamadım ama boyanabilir de bunlar. Şöyle koyayım şunları. Evet, bu üçlü toy box'a devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle mavi, pembe ve sarı renkler var. Şu sarının içinden küçük bir ses geliyor. Evet. Az önce salladığımda ses gelmiyordu ama küçük bir ses geliyor. Bu sarıyı en son açacağım. Hemen şöyle pembe ve mavi var. Şu maviyi açalım. Mavi hepsinde var da maviyi ilk önce açalım. Bu arada yayını beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. yüz yirmi beş kişi izliyor. sekiz kişi beğenmiş. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar motive oluruz. O kadar canlı yayın yaparız. O kadar video atarız. Şöyle karikatürlü bir sakızımız çıktı. Oylamayı yapacağım. Sarı ve pembe de oylama yapacağım arkadaşlar. Şöyle pembe bir kutu çıktı mavinin içinden. Toyla ve taco var. Bakalım ne çıkacak içinden. Evet. Yine şöyle sihirli bir oyuncağımız var. Bakın kartı taktık. Şöyle bir o görsel çıktı. Ördek gibi. Ters çevirip takıyorum. Ters çevirip taktım. Başka bir karikatür çıktı. Bu da böyle bir oyuncak. Fena değil. Evet arkadaşlar. Sarı ve pembe hemen oylama açıyorum. Bir dakikalık anket. Hangi renk?
Sarı ve pembe. Anketi başlattık arkadaşlar. Evet, değişik bir oyuncak çıktı. Sarıda biraz ses var. Pembede ses yok. Anketimiz başladı. Şu an bakalım. Ankette sarı yüzde altmış yedi önde arkadaşlar. Sarıda küçük bir ses var. Pembede hiç ses yok. Sarı yüzde altmış dokuz önde. Sarı yüzde altmış dokuz önde arkadaşlar. Bakalım. Karaca Kavaklı abi en son ben vereceğim. Karaca Kavaklı yine sen mi tamamlayacaksın bakalım. Sevgi Çiftçi, Hatice Çalışır mavi demiş. Sevgi Çiftçi bir dünya karikatür göndermiş. Onay Oto Ekspertiz pembe. Ankete oy verebilirsin pembeye. Onay Oto Ekspertiz. Sarı yüzde altmış yedi, pembe yüzde otuz üç. Sarı su kutusu çıkmasın lütfen diyor. Şöyle hafif bir ses var. Hatice Çalışır yeşil demiş. Başak Ece yüz yirmi üç. Selam abi, selam kardeşim, hoş geldin. Evet arkadaşlar. Şu an sarı yüzde yetmiş bir, pembe yüzde yirmi sekiz. Son on beş saniye. on beş, on dört, on üç. Sarı yüzde altmış beş, pembe yüzde otuz beş. Son on saniye. dokuz, sekiz. Evet, son beş saniye arkadaşlar. yüzde altmış beşe yüzde otuz sekiz. Sarı önde. Fatma Gül pembe demiş. Ankete oy verin. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir. Anketi sonlandırdık. Sarı, sarı önde arkadaşlar. Sarı yüzde altmış, pembe yüzde otuz dokuz. Şöyle sarıdan biraz ses geliyor arkadaşlar. Sarıyı açıyoruz. Arkadaşlar iki yüz sekiz kişi izliyor. on beğeni var. Beğeniler biraz artarsa çok sevinirim. Beğeni arttıkça etkileşim artıyor. Daha fazla insan görebilir bizim açtığımız videoları. Şöyle sarıyı açıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Sarıyı açıyorum. Arkadaşlar sarının içinden tekrardan sarı kutu çıktı. Şöyle bir karikatürlü sakızımız var. Sarı kutu çıktı. Bakalım. Pofi ve Toy Boy var. Pofi ve Toy Boy. Hemen açıyoruz. Küçük bir ses var içinde. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Açıyoruz. Aa, evet.
Arkadaşlar mıknatıslı bir kalem çıktı. Bu da sihir oyuncağı. Bunun ucu yazmıyor. Arasında mıknatıs var. Hemen şöyle göstereceğim. Şu etiketini yapıştırayım. Etiketini yapıştırayım. Şöyle netleştirelim. Arkadaşlar bu ikiye bölüyorsunuz bunu. Aralarında mıknatıs var. Şöyle birleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. İsmim Barış, Sakaryalıyım arkadaşlar. Bu güzel bir oyuncak. Güzel bir sihir aleti. Mıknatıslı. Bence diğerlerine göre daha güzel. Hemen pembeye geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım pembede ne çıkacak? Pembede ne çıkacak? Hemen bakıyoruz. Eylül Karabacak. Seni hiç sevmiyorum demişsin. Beni mi sevmiyorsun? Neden sevmiyorsun acaba? Şöyle hemen pembeyi açıyoruz arkadaşlar. Hemen pembeyi açıyoruz. Eylül Karabacak. Bu abiyi sevmiyorum. Ben sana ne yaptım Eylül? Ama yine de canın sağ olsun. Kimse kimseyi zorla sevmek zorunda değil. Şöyle bir karikatürlü bir sakızımız çıktı. Karikatürlü sakızımız çıktı. <clears throat> Mavi kutumuz var. Maggie ve Toy Boy. Hemen açıyoruz. Mavi kutudan Fatma Gül. Abi biz seni çok seviyoruz. Çok teşekkürler Fatma. Arkadaşlar yine aynı oyuncak çıktı. Yani az önceki oyuncağın aynısı. İ T Z Michel. Abi beni oku. Eylül Karabacak. Abi üzülme, şaka yaptım. Teşekkür ederim kardeşim. Ben sizi seviyorum. Siz beni sevseniz de sevmeseniz de. Az önceki oyuncağın farklı resmi çıktı. Şöyle ters çevirdiğiniz zaman da farklı resim görünüyor. Evet, şöyle. Şeyma Söyler. Biz seni seviyoruz. Haydar Gündoğan. Abi seve seve izliyorum. Başak Ece ne yazdın göremedim yorumunu. Tekrar yaz kardeşim. Huri. Abi ben seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Arkadaşlar bu akşam çıkan oyuncaklar bunlar. Şöyle. Su testisi. Sihirli zarlar. Şöyle resimler, değişen resimler. Satürn abi cansın. Sen de cansın kardeşim. Şöyle mıknatıslı sihirli bir kalemimiz ve şöyle kalpli bir yüzüğümüz çıktı.
Şöyle bir tane yüzük çıktı kalple. Arkadaşlar bu akşamki yayınımız bu kadar. Bakın şöyle şu oyuncakları, bu poşetlerin içinde hep oyuncaklar var. Bu oyuncakların hepsini bir canlı yayında açacağım. Neler çıkmış bakacağız. Bu akşamki canlı yayınımız bu kadar. Yeni videoları kaçırmamak için, canlı yayınları kaçırmamak için abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.